Onun tipi neymiş öyle ya?
Noel Baba işte.
He, sakalsız Noel Baba mı olurmuş? <laughs> Allah Allah ya.
Sakal da var da keşke beyaza boyayaydın sakalını cimri.
Şişt. Bana bak çok uğraşmayın bence buna. Bakmasın bu tarafa. Ben korkuyorum bundan ya. Bakışlara baksana bunun. Başka tarafa bak. O tarafa bak. O, hadi arkanı çevir. Hadi başka tarafa bak.
Şş, Melül oraya bak oğlum. Bak. Melül, Melül onun adı.
Korkuyorum vallahi ya.
Paramız kostüme kadar yetti. Ne var yani? Hem siz ne istiyorsunuz?
Abla biz şimdi çiçek arıyoruz ama seninki gibi dandik olanlarından değil, çiçeğin solmayandan arıyoruz. Varsa ondan.
Anladım. Siz özel mal istiyorsunuz yani.
He.
Oğlum git getir depodan. Hadi. Al bakalım. Ama sakın benden aldığınızı kimseye söylemeyin, tamam mı?
Bu ne ya? Bu hiç benzemiyor ki resimdekine.
Uzatma işte, solmayan çiçek istedin, verdik. Hadi çık parayı.
Para mı? Nasıl para ya? O zaman bir şey yapalım mı? Sen bunu bize yaz önce. İşimizi görürse eğer bu çiçek, daha sonra gelip ödemesini yaparız artık. Peyderpeyler.
Yok ya. Çiçeği veresiyesi mi olur? Bakkal dükkanı mıyım ben be? Çiçekçiyim çiçekçi. Hadi parayı ver.
Anladım da yani bu kadar uzun etmeyi anlamıyorum. Yuh, bu niye nasıl oldu böyle ya? Elimde çürüdü çiçek.
Bunun yaprağı da kopuyor.
Ya arkadaş ben dedim buna bulaşmayalım diye. Niye buna bulaşıyoruz?
Ay, hiç bana suç atmayın. Tamamen kullanıcı hatasından kaynaklanıyor. Ama istiyorsanız servise gönderebilirim. Garanti kapsamında olduğu için tamir edip gönderirler.
He.
Sen bir de bize kafa mı buluyorsun acaba? Hep sattın çürük malı. Bir de kafa mı buluyorsun? Para alacak bir de.
Bir deneyeyim dedim canım.
Bir deneyin dedin şansını. Abla biz öyle değil, biz masal çiçeği arıyoruz. Hani nasıl ki biliyor musun? Böyle kafası böyle kırmızı kırmızı büyük büyük de böyle dilli dilli.
Oğlum ben nereden bulayım onu? Masal çiçeği dediğin. Gör ki Kaf Dağı'nda mıdır, nerededir?
Kaf mı daha?
Hı?
Bak kıstı gözleri bak. Mecnun ve kararlı bakışları. Kaf Dağı'ndayız.
Gökte yıldız ay mısın da kemençeme yay mısın? Gökte yıldız ay mısın da kemençeme yay mısın? Alsam seni elime, baksam çalayım mısın? Alsam seni elime, baksam çalayım mısın? Gökte yıldız ay mısın da kemençeme yay mısın? Alsam seni elime, baksam çalayım mısın? Gökte yıldız ay mısın da kemençeme yay mısın? Gökte yıldız ay mısın da kemençeme yay mısın? Alsam seni elime, baksam çalayım mısın? Alsam seni elime.
Oğlum ne kadar soğukmuş, yemin ediyorum burnum dondu ya.
Oğlum çok dondum ya. Valla Mecnun bak kalktık gidiyoruz da. Bu Kaf Dağı nerede biliyor musun sen?
Yo.
Hey, tam beklediğim cevap. Hiç şaşırtamıyorsun beni.
Kar var mıdır orada Mecnun? Allah aşkına kar olan bir yere gidelim mi? Ne olur çok canım kar görmek istiyor. Ne olur, ne olur.
Abi kar yoksa da dolu vardır kesin.
Vallahi mı?
Vardır bence.
Versen biraz ben kullanayım.
Abi lütfen. Hayvanları zor tutuyorum zaten.
Çok canım çekti.
Ben bunu öğrenene kadar ne acılar çektim sen biliyor musun?
Ha, 30 yıldır geyik kullanıyorsun ya. Bırakır mısın şu geyiği?
Abi lütfen.
Bırak ne olur ben kullanayım.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Abi ne oldu? Oğlum bir şey oluyor.
Ne yapıyorsun? Tamam. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Türbülansa girdik. Türbülansa girdik. Çok acaba?
Tamam.
Ay.
Bir şey var mı Mecnun?
Ah.
Bir şey var mı?
Yok yok iyi. İyi. Ben iyiyim de. Yavuz abi nerede ya?
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Allah'ım biz nereye geldik ya? Arkadaş bu ne kadar soğuk. Yani ben böyle soğuk görmedim. Parmak uçlarım uyuşmuş ya. Ah! Kaftana gelmişiz ya biz.
Aa, nüfus bir. Ne güzelmiş. Kim yaşıyor burada acaba ya?
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, Kaf Dağı'nın ardında La Fontaine adında bir masalcı varmış.
Aa, La Fontaine!
Bir ailenin
La Fontaine.
Ha hani?
Hayvan arkadaşlarıyla
Ya hani yok mu masalcı? Adile teyze.
Kuzucuklarım.
<laughs>
Eşek, horoz, küçük kaplumbağa, Tavşan.
La dayı! Ya biz bir çiçek arıyoruz. Nereden bulalım biz onu?
Küçük kaplumbağa aramış taramış ama hınzır tavşanın bir türlü nerede olduğunu görememiş.
He.
Neymiş?
Günlerden bir gün...
Bu otomatiğe bağlamış hepten ya. Burada yalnız kala kala kafayı yemiş ne demek ki?
Amcacığım biz masal çiçeği arıyoruz, masal çiçeği. Sen neyse ver, yolumuza gidelim.
Ya Allah aşkına bunu mu dinleyeceğiz abi? Gidelim, işimiz gücümüz var bütün ya.
Dur dur Allah aşkına sonunu çok merak ettim. Sonunu... Ne olmuş sonra?
Abi ne olmuş sonra? Dur. Allah aşkına gidelim ya.
Padişah küçük çocukların ellerindeki çiçeklere uzun uzun bakmış. Mis kokulu, rengarenk çiçekler varmış hepsinin ellerinde.
Mesaj veriyor sana. Mesaj veriyor. Aldım mesajı, aldım mesajı. Ben de mesaj almaktan çıldırdım, yemin ediyorum kafayı yedim ya.
Padişahın çok hoşuna gitmiş bu davranış.
Gidelim abi, bir sürü işimiz var. Oturup La Fontaine'den masallar mı dinleyeceğiz ya?
Nereye gideceğiz?
Sonra onları o gece sarayında ağırlamaya karar vermiş.
Gideceğiz, atacağız geyiklere gideceğiz. Cehennemin dibine gideceğiz.
Cehennemin dibine mi?
Ne bileyim gideceğiz işte.
Gel gel.
Ay.
Mecnun. Mecnun neredeyiz biz?
Abi bana mı soruyorsun?
Evet.
Bu katta da, bunlar da... Açıkçası bunların kim olduğunu ben de bilmiyorum Dante.
Pardon ya, Beatrice'i gördünüz mü?
Kimi?
Beatrice.
Yok dayı, biz de buranın yabancısıyız.
Ama görürsek mutlaka söyleriz yenge.
Eyvallah, çok sağ olun.
Sen sağ ol.
Ya Mecnun ya. Ya senin yüzünden düştüğümüz yere bak ya.
Abi çok özür dilerim ama neden benim yüzümden düştük acaba buraya? Bir onu söyler misin? Neden düşmüşüz benim yüzümden?
Çünkü senin yüzünden düştük de ondan sen ne kadar şomazlı bir adam olduğunu ne zaman farkına varacaksın acaba? Ben çok merak ediyorum. Ah, cehennemin dibine düştük. Mutlu musun şimdi Mecnun?
Cehennemin mi dibi?
Evet.
Cehennemin dibine düştük.
Evet.
Ne diyorsun ya? Allah Allah. Yanıyor be. Vallahi yanıyormuş burası.
Deminden beri atıp tutuyordun ya. Cehennemin dibi, cehennemin dibi. Düşmüşüz, düşmüşüz.
Neymişiz?
Al konuş şimdi, al konuş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O nasıl bir ağız? Bir söylesene bir daha.
Düşmüşüz.
Nasıl?
Düşmüşüz.
Ya bırak.
Hem tısladın hem üst dudağın yokmuş senin tuz.
Hem bir de dudak, böyle bak dudağın düşmüşüz.
Neymiş? Üst mü dudağım yokmuş?
Ha.
Üst dudağım. O bıyıktan ya.
Kafasını da kabul etmedi ya bu.
Ya kafamı niye kabul edeceğim? Abi Allah aşkına ben ne zaman öyle bir şey...
Ne oldu şimdi kibarlaştın? Allah abi Allah aşkına ben ne zaman öyle bir şey yaptım?
<laughs> Ben öyle mi yapıyorum abi?
Düşmüşüz Aynen böyle, aynen böyle.
Baba lütfen bak.
Ne oldu? Cehennemin dibindeyiz diye acaba paçaların mı tutuştu?
Paçalarım tutuşmadı abi. Cehennemdeyiz çünkü dostlarının öyle seni görmesi cehennemin kendisidir demiş.
Oğlum harbiden paçan tutuştu ha.
Böyle bir evet bir et kokusu gibi bir şey. Saç kokuyor ya. Saç kıl et.
Mecnun! Paçan! Dur!
Aa, yanıyorum ya, yanıyorum ya, yandım. Vur biraz. Öf, öf, öf. Allah'ım pis ya, yandım ya. Öf. Nereden geldi bu yandım?
Yemin ediyorum yanıyordum biliyor musun?
Evet. O nedir ya elindeki? O neymiş ya? Sen bundan mı söndürdün beni? Bir bakayım şuna. Aa vallahi. Vallahi o be. Vallahi buldun ha. Masal çiçeği.
Aa.
Sen nereden buldun bunu?
Mecnun, Ezop'un torunuyuz.
Aa, kimin torunusun?
Ezop'un.
Ezop'un. Vallahi bulmuşsun yemin ediyorum. Hadi. Helal olsun. Vallahi bravo ya İsmail abi.
Elindedir bağlama, kara gözlüm ağlama. O günkü sözlerimi yavur annem söyleme. O günkü sözlerimi yavur annem söyleme. Haydi teyzem dayım, kurusun donu suyum. Ableni ben kaçıracağım, enişten olacağım gayrı. Hop diri diri dat diri diri dom, ben yarimi seviyorum. Hop diri diri dat diri diri dom, ben yarime ölüyorum. Hop diri diri dat diri diri dom, ben yarimi seviyorum. Hop diri diri dat diri diri dom, ben yarime ölüyorum.
Rambo! Rambo! Rambo!
Sarı çizme Bizim dama girelim. Annem babam duyarsa tay boşanmış diyelim. Annem babam duyarsa tay boşanmış diyelim. Haydi teyzem dayım korusun domuzuyum. Ah beni ben kaçıracağım enişten olacağım gari. Ben yarimi seviyorum. Ben yarimi.
Hop çekilsene be! Ne oluyor be? Yuh! Ya Allah Allah! Kafamızı ağzımızın içine gir. Kocaman gökyüzü burayı mı buldun? Tipe bak, ete de değiyorduk ha.
Sakin.
O neymiş ki öyle?
Sakin.
Hayvanlar da hep korktu ya.